Merhabalar arkadaşlar, nasılsınız? Umarım herkes iyidir. Umarım herkesin keyfi yerindedir. Bugün ikizler ve yükselen burcu ikizler olan arkadaşlarımın okumasını gerçekleştireceğim. Astrolojik açıdan hem hayatınızda neler olabilir ona biraz bakacağız, hem de biraz böyle derinlemesine bir konuşalım. Hem sohbet niteliğinde bir video olsun hem de ikizlerin bu dönemde neler yapabileceğine dair bir bilgilendirme olsun hayatımızda. Güzel gelişmeler sizi bulur umarım ikizler ve yükselen ikizler için. Alev destesiyle bir başlıyorum. Bakalım alman gereken mesaj nedir? İlk kartım ayrılık. İkizler Burcu bu dönemde Alev destesinde ayrılık kartı gelmesiyle beraber ikizler ve yükselen ikizleri neler bekliyor diye bakıyorum. Şimdi bu dönemde uzaklaşma, sırt dönme, birine dair, ayrılığa dair bazı mevzular, mesafeli olmak, mesafe koyma durumu gibi bir şey olabilir. Şimdi şöyle, hem astrolojik anlamda hem de tarot sembolizmini katarak şöyle söyleyebilirim. Bu sadece romantik ilişkilerle alakalı bir ayrılık olmayabilir. Ayrılık hayatında artık böyle sana hizmet etmeyen, ilerlemeni engelleyen ya da enerjini tüketen bir şey olarak karşımıza gelebilir. Bu bazen bir ilişki olabilir, bazen bir arkadaşlık olabilir. Belki seni sıkıştıran bir iş ortamı olabilir. Gökyüzü sana diyor ki artık yeni bir sayfaya geçmek için bir kapanış yapma zamanın geldi. Direndiğin şey seni daha fazla yıpratıyor ve bırakmak özgürleşmek anlamına geliyor diyor. Şimdi aşk ve ilişkilerde ikizler ve yükselen ikizlerin ilişkilerinde sık sık zihinsel bir bağ istediği için partnerinle bir ortak konuşma yapabilirsin. Anlaşma, paylaşım alanları zayıfladıysa bu kart biraz kopuş ihtimalini de sana gösterir. Bu ayrılık illa dramatik bir bitiş olmak zorunda değil. Biraz böyle mesafe koyma, geri çekilme anlamına da gelebilir. Bu tabii ki duygusal anlamda soğuma da getirir. Eğer hayatında biri varsa bununla bir konuşma gerçekleştirirsin ve bu kart ilişkini sorgulaman gerektiğini gösterir. Aynı frekansta olup olmadığını anlamanı sağlar. Bekar ikizler için geçmişten kopmak, eski bir aşkın enerjisinden özgürleşmek, kalbini yeni birine açmaya hazırlanma dönemi olarak karşımıza gelir. Yani mesaj olarak aslında kalbini boşaltmadan yeni birini dolduramazsın. Önce bırak, sonra yenisi kendiliğinden gelir diyecek. Şimdi biz ayrılık kartıyla başladık. İkizler Burcu 15 Ekim Ve sonrasında neler yaşayabilir diye bakacağım. Şimdi burada arkadaşlar genel anlamda baktığımda bir şeyler seni etkiliyor, tamam mı? Ve bu etkilere dair bir nokta, bir paylaşım, bir değişim dönüşüm, her zaman söylüyorum. Aslında birçok burç için bu önemli olacak. Ama ben şunu görüyorum, İlişkilerde her zaman netlikte olman gerekecek. Çünkü şunu bileceksin, diyeceksin ki 15 Ekim ve sonrası ikizler ve yükselen ikizler için bir şeyler değişecek ve değişen şeyler sana güzellikler getirebilir. Buradaki nokta tabii ki şu, gökyüzü iki yönlü bir kapı açacak. Şimdi bir yandan geçmişin ağırlıkları sana gelecek, belirsizlikleri gelecek ve kafana takılan soru işaretlerini bırakmak için güçlü bir enerji akışın olacak. Diğer yandan sana yeni fırsatlar getirecek, yeni çevrelere ve kendi yolunu çizme cesaretine doğru itecek. Bu dönemde Merkür'ün etkisiyle yoğun enerjiler hissedilecek. Bu da demek oluyor ki iletişim, yazışmalar, eğitim, yolculuklar, fikir alışverişleri ve zihinsel üretkenlik senin için çok aktif olacak. Ama unutmaman gereken bir mesele var. Merkür'ün gölge tarafı da var. Dolayısıyla eğer zihnini doğru yönetemezsen gereksiz kaygılar, dedikodular ya da fazlaca dağılmalarla uğraşabilirsin. Ekim'in ikinci yarısından itibaren yeni bir döngüye geçiş enerjin açılacak. İkizler Burcu ya da yükselen burcu ikizler olanlar için özellikle sosyal hayatında, ilişkilerde ya da iş alanında güçlü bir şekilde kendini gösterecek demek istiyorum. Aşk ve ilişkilere baktığımda ikizler için aşk hayatı Ekim ortasından sonra oldukça hareketlenecek. Çünkü 15 ve 20 Ekim arasında bir durum var arkadaşlar. Nedir bu durum? İlişkilerde geçmiş meseleler gündeme gelebilir. Eski bir sevgiliden haber gelebilir. Haber alabilirsin. Mevcut ilişkinde daha önce konuşulmayan konular masaya yatırılabilir. Bu süreçte duygular daha yoğun olabilir. Sözler daha keskin olabilir. İkizler genelde diplomatik ve esnek davranan kişilerdir. İşte bu dönemde bu özelliğin sana avantaj sağlar.
Ve şöyle söyleyeyim sana, bu avantajı güzel bir şekilde hayatını değiştirerek, adım atarak yaşayabilirsin aslında. Çünkü 18-20 Ekim'de bu tarihler arasında özellikle ilişkilerde dönüm noktası olabileceğini söylemek istiyorum. Ve bu doğrultuda bu etki taşındığı için bir ilişkinin bitmesi, netleşmesi ya da yepyeni bir bağın ortaya çıkması, bir bağın başlaması olası. Dolayısıyla burada özellikle aniden gelişen tanışmalar gündemde olabilir. Heyecanına heyecan katacak bazı özellikler olabileceğini söylemek istiyorum. 23 ve 25 Ekim sonrasında Venüs'ün etkisiyle beraber aşk hayatında daha romantiksin, daha tutkulusun ve biraz da böyle yoğun bir dönem başlıyor diyebilirim. Eğer ilişkin varsa partnerinle aranda tutkulu bir bağ güçlenebilir. Bekar ikizler için bu dönem sürpriz tanışmalar çok açık bir dönemdesin, güzel bir süreçtesin. Özellikle arkadaş çevresi ya da sosyal bir etkinlik üzerinden güzel süreçler olabilir hayatında. Bu doğrultuda şunu söyleyeyim. Sen sosyal çevre üzerinden gelen bir aşk enerjisiyle gündemde güzel aşklar, güzel sevgililer, güzel süreçler geçirebilirsin. Peki, öneri olarak bu dönemde ilişkilerde net olmak önemli. Karşı tarafın ne hissettiğini anlamaya çalışmak ama aynı zamanda kendi duygularını da bastırmamak çok önemli olacak. Biraz kariyer ve paraya bakalım arkadaşlar. Ekim'in ikinci yarısı İkizler Burcu için iş ve maddi konularda da dikkat çeken bazı özellikler var. 20-23 Ekim arasında iş hayatında yeni bir görev, sorumluluk ya da işbirliği gündeme gelebilir. Bu dönemde yeni anlaşmalar, projeler, eğitim fırsatları kapınızı çalabilir. Özellikle medya, yazı, iletişim, danışmanlık, öğretmenlik ya da sosyal medya ile ilgili alanlarda çalışan ikizler bu dönemde öne çıkabilir. 23 Ekim ve sonrası için maddi konularda değişim başlar. Bu yeni bir gelir kaynağı olabilir ama aynı zamanda beklenmedik bir harcama da gündeme gelebilir. Yatırım yapmayı düşünüyorsan daha dikkatli olmanda fayda var. Çünkü gökyüzü harcamaları arttırabilir. 25-28 Ekim arasında iş görüşmeleri, yazışmalar, sunumlar, iletişim trafiği açısından çok yoğun günler olarak karşımıza çıkacak. Bu süreçte kuracağınız bağlantılar önümüzdeki aylar için uzun vadeli fırsatlara dönüşebilir. Öneri olarak şöyle söylemem gerekirse, gelir gider dengesine dikkat etmekte yarar var. İkizler bazen keyfi harcamalar yapabilirsin. Bu dönem biraz daha ayağını yere basman gerekebilir.
Kişisel gelişim ve ruhsal etkiler açısından baktığımda Ekim sonrasında kendi içinde bazı içsel yolculuğun çok daha güçlü olacak diyebilirim. Yine bu süreçte 26 Ekim civarında ruhsal farkındalık enerjin zirveye çıkıyor. İçsel değişim ve dönüşüm burada gündemde oluyor. Ve sana şunu söyleyeyim. Meditasyon, yazı yazmak, bak bütün videolarımda söylüyorum. Lütfen bu konuya dikkat et. Terapi ya da yaratıcı çalışmalar sana çok iyi gelecek. Adeta böyle ruhunun gölgesine bakıp oradan yeni bir ışık çıkarabilirsin, haberin olsun. Bu dönem aynı zamanda geçmişten gelen korkularla yüzleşmek olarak da gün yüzüne çıkıyor. Ve burada şunu söyleyeyim. Beni artık engelleyen inançları bırakıyorum deme zamanın. İkizlerin meraklı yapısı bu süreçte ruhsal ve zihinsel gelişime çok açık olacak. Kitaplar, eğitimler, kurslar ve yeni öğrenimler senin için şifa verici bir alanda olacak. Öneri olarak da şunu söyleyebilirim. Kendine zaman ayır, yalnız kalmaktan korkma. İç sesini dinlersen çok net farkındalıklar yaşayacaksın. Önemli tarihlere baktığımda 18-20 Ekim'de ilişkilerde dönüm noktası, önemli kararlar. 23 Ekim'de maddi konularda yeni fırsatlar, aynı zamanda harcamaların artışı önemli. 25-28 Ekim'de iş ve kariyer açısından çok yoğun bir dönemdeyiz ve iletişim trafiği artıyor. 26 Ekim'de ruhsal farkındalık, içsel dönüşüm ve güçlü sezgiler önemli olacak. Genel özete baktığımda <coughs> 15 Ekim ve sonrası ikizler ve yükselen burcu ikizler olan arkadaşlarım için aşkta netleşme, yeni tanışmalar, ilişkilerde dönüşüm. Kariyere baktığımda yeni sorumluluklar, fırsatlar, iletişim ve bağlantıların güçlenmesi. Paraya baktığımda gelir artışı ama harcamaların da aynı zamanda yükselmesi. Ruhsal olarak içsel farkındalık, geçmişten gelen korkuları bırakma zamanı. Ekim'in ikinci yarısı artık hayatında yeni bir sayfa aç diyen bir gökyüzü etkisi taşıyor diyebilirim. Evet arkadaşlar, beğenmeyi, abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın. Çok öpüyorum sizi. Kendinize çok iyi bakın. Bireysel danışmanlık için Instagram'dan ve WhatsApp'tan ulaşabilirsiniz ve her ayın 15'inde %50 indirim var. Bunu da hatırlatmak isterim. Görüşmek üzere.